Kardeşim zaten patron çağırdı beni.
Kardeş, kanala abone ol, like at, bildirimleri de aç kardeş. Geç videoya hadi bakalım. Kardeş.
User left your channel. User joined your channel. User joined your channel.
Tamam beyefendi, bir dakika. Selamun aleyküm.
User disconnected from your channel.
Selamünaleyküm. Gelsin de kendisine bir soracağım.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Ya mekanik olan var mı?
Şeyde de biliyorsun.
Tamir edeyim.
İnsanlar yok.
Rengini bir ara yapsam bunun ya. Şurada bir yerde yapamam mı?
Değil zaten.
Ben sana kimse değil değil.
Şehirden bıktık. Abi bak.
Kanka bak, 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 yine söylüyorum.
Ben ailemi çok seviyorum. Bir dakika abi Ertuğrul abi. Bak ben ailemi çok seviyorum ama bu şehirdekiler bak Köstence'de takmış almış silah kaldır elleri.
bak.
Ya gelmiş
Silahları da var ha ipnelerin.
Adamla sohbet ediyoruz, gelmiş diyor ki senin patronu etek giydirdim.
Güzel kardeşlerim, ben size şöyle anlatayım mı o zaman?
2 dakika konuşmuyor ki abi bunlar. Anlat abi.
Bizim patronumuz bu adamlara savaş açtı.
Evet.
Abi.
Tamam mı? Bizim patronumuz bu adama savaş açınca bu adamların da ili armut toplamıyor.
Aynen.
Anladın mı? Her türlü sikerler bizi.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Reis bunlar her zaman silah alıyor ya.
Abi Cihat abi de neye güvendik biz 5 kişiyiz yani.
Ya birader şimdi bak bunu sorgulayamazsın işte.
Doğru diyorsun.
Anladın mı? Bunu sorgulayamazsın. Yani adam savaşa girdiyse sen de savaşacaksın.
Ya bize güvenmiş yani,
Savaşamaz zaten, ben ona bir şey
Bu adamlar yakaladığı yerde de bizi sikerler yani.
anlatabildim mi? Bize güvenmiş.
Bu kadar basit.
Ya güvenmekten konusu değil. Adamlar 15 10 kişi. Biz Discord'da yani mailde 30 kişiyken şehir içinde 10 kişi.
Ayarlayacaklar.
Reis.
Ya şu geçenki şey olan diyecektim ya, para olayını.
User joined your channel.
Ya kanka senin beyin tövbesi estağfurullah.
Ya baksana bir,
Bunun için mi çağırdın beni ya?
Ya bir de şey diyeceğim. Üzerimde benim herhangi bir savaş falan çıkarsa emanet yok.
Kanka şu an ne yapayım? Depo yanında değiliz ki yani.
Anladım. Yani burada falan burada falan olmaz değil mi?
Gözünü sevdiğim adamı. Burada söylenecek şey mi bu?
Ya değil de burada falan olmaz değil mi yani?
Olmaz tabii kanka, şu an yapabileceğim bir şey yok.
Reis bu gidenler kim?
Makarov mu?
Makarov galiba.
Herhalde.
Beyler tek sıraya geç, patron geliyor.
User joined your channel.
Şeyler nerede bu cangiller?
Beyler gelin bekleyin, Emir Bey'i bekliyoruz gelene kadar.
Koydum geri kutuya.
Tamamdır. Biz de kal burada kal.
Aleykümselam. Burak hoş geldin. Cihat Bey nasılsın, iyi misiniz?
Beyler çekin silahlarını.
Şurada durun, şurada durun.
Tamam.
Şurada durun. Emir Beyler gelene kadar. Bir de araba bitişe çakal sürüleri.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız?
Silahları çekin.
Yapışın yapışın, arabaya yapışın.
Bende yok.
Aynen reis, bende de yok.
El kaldırıyorum.
Sonradan geldiler patron.
User joined your channel.
Oğuz Bey'i ben silene kadar Köstence'de herhangi bir atış gelmesini istemiyorum bizim tarafımızdan. Rica ediyorum.
Emir Bey, Ahmet Bey. Sizin yeriniz benimle yanımda çok ayrı biliyorsunuz.
Evet. Eyvallah.
Ama ben çakal sürüleriyle bir arada savaşmam.
Senin çakal dediğin kişi var ya, senin götünü siker ha.
Beyler, gerek yok.
tamam mı? Senin götünü siker.
Gerek yok.
He.
Gerek yok.
Hadi
Siktir lan.
Hayırdır lan?
Sakin, sakin beyler.
Sakin beyler, sakin.
Beyler, Sakin.
İndirin lan silahları. İndirin. Sıkmayın.
Sıkma diyorum.
Ya üzerinde silah yok diyorum, silah.
User joined your channel. User in your channel. User joined your channel.
Kusura bakmayın, ben orada adama sıktım Cihat Reis.
Ya niye sıkıyorsun kardeşim?
İşte ya. Ya reis, Cihat Reis hak verdi de Makarov red verdi.
Kardeşim bak, ben sana 50 defa diyorum. Git amına kodum. Attım onu da. Bunun şeyini verin. CK'sını verin.
Ya bir şey derse herkes vurdular abi.
Beni gelip alabilecek biri var mı ya? Silahlar gitmesin üstünden.
Bir dakika, ben de çıkıp revleyeceğim.
Motorlar sıkıyor bak, haberin olsun.
Bu Audi'ler de düşman, haberiniz olsun.
Audi'ler de abi herkese şey yapıyoruz, ben anlamadım ki ya.
Abi, Dostumuz yok.
herkes bize sıkıyor.
Makaro da dedi bir daha sizin yolda giden ne olsun.
Yani ben anlamadım.
Bu saatten sonra kimseye eyvallahım yok abi. RDM derlerse desinler. Sikimde değil bu saatten sonra.
Ben yaptım kanka, ben adam bir şey deyince sıktım. <laughs> 3 gün şey yedim, banlandım.
Abi bunlar olmaz ya, beni alın. Beni alın. Nerede?
Beni koruyun. Şu şey.
Savaşsız bir şekilde niye sıkıyorlar abi? Onu bir öğrenmek lazım.
Beyler, beyler, beyler bir susun artık ha.
Emlakta çatışma çıktı.
Beyler adam yayında.
Çatışma çıktı, emlağa tarıyorlar.
Güzel kardeşlerim bak, adam yanımızda yayın yapıyor. Siz meta yapıyorsunuz.
Evet, soldan geliyor, soldan da biri geliyor.
ya bak,
Ne oluyor?
Lan biri geliyor, biri geliyor.
Hala konuşuyor ya.
Bak adamlar gidip geliyor bak.
İki kat aşağı gitti zaten.
Yok burada şu an. Şu an burada kimse yok abi.
Ben attım kardeşim, ben. Şimdi ben attım adamı aşağı.
Tam yani sonuçta şu an niye gene
vurma, silah yok. Vurma gerizekalı.
Abi emlağa bastılar, şaka gibi ya.
Emlak nasıl basabiliyorlar ki? Basamazlar ki.
Girdiler herhalde, bizden biri salak sıktı yine.
Abi ben onlar.
Çabuk hadi.
Geldim. Geldim.
Silah verin bize. Silah verin ha, silah.
Veli bırak gel amına koyayım, bırak gel.
Lan geldim lan geldim. Arabada mısınız?
Yukarı gel güzel kardeşim, yukarı.
La silah Gelsenize. Sıkmayın ha, sıkmayın, ben deyiz.
User joined your channel.
Tamam.
Dışarıdakiler onlar herhalde ya, haberiniz olsun. Dışarıdalar, dışarıdalar. Gel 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 gel. Gel buraya gel, gel buraya gel. Ya buraya gelsene.
Arkaya
Nerede?
Arkanızdayım.
User left your channel.
Oğlum savaş.
Disconnected from your channel.
Selamünaleyküm.
User joined your channel. User in your channel.
Selamünaleyküm.
Gel gel benimle.
Hala var, hala var. Dışarıda 2-3 araba gördüm ben. Drive'a yatıyorlar.
Gel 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 gel.
Sıkalım mı?
User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Timed out.
Bu adam bizdenmiş lan.
Bizden gelin benimle. Gel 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 gel.
User left your channel. User left your channel.
Karşı yolda biri var. Karşı yolda biri var. Kim o?
Bizden.
Takip et, takip et beni. Oğlum gelsenize.
Abi yanındayız.
Kırmızı çift ya, kırmızı çift ya.
Sıkma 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 bizden.
Gel gel takip et gel.
Ahmet Bey ne yapıyorsun?
Çevremde kalın.
La bizim adamı öldürdü, nasıl sizde?
Gelen var.
Ramiz arkamdan gel. İçeri giriyorum. Kim bunlar?
Patron neredesin?
İçerideyim.
Geliyorum.
Savaş var, savaş.
User left your channel.
Savaş var.
Yukarıda mısın patron?
Evet evet gel.
User joined your channel.
Patron yukarı geldi. Ha.
User joined your channel.
Patron yanındaki sensin değil mi?
User left your channel.
Emir bahçede galiba.
User left your channel.
Aşağıda gel aşağıda.
Ulan Medik olduk anasını satayım.
Patron burada burada.
User left your channel.
Aa şurada galiba, bak şurada.
Gel gel gel.
Aa yok burada da.
User disconnected from your channel.
Emir Bey nerede?
Patron burada, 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 burada. Patron burada.
İlerlesin artık hadi.
İlerle. İlerle. İlerle Cino.
Al ilerle.
Patron. Hah, Burada Emir.
Emir. Sen mi arabadasın? Lan bana bir araba çıkarsanıza.
User disconnected from your channel.
Arkadakine bile gel. Gel gel.
User joined your channel.
Kullanayım patronu.
Bin bin sen bin.
Hangisine bindiniz lan?
Lan arka...
Arkadan arkadan arkadan.
İki kişi kalmış arkada.
Mercedes kim Mercedes?
Lan bana kim sıktı?
Patron.
Abi beni kucakla. Hala sıkıyorlar.
Tamam Emir duyuru geçti, Emir duyuru geçti.
Sen mi aldın lan beni?
Yok lan.
Ben aldım.
Evet, sen mi aldın zaten? Abi bu hareketlerinden belli. Çoktan postayı koymuş sana.
Nasıl?
Görmüyor musun? Cihat'a başka bir araba verin falan.
User joined your channel.
Tamam hadi arabalara geçin abi.
Berat geleyim mi?
User in your channel timed. User left your channel.
Gel gel.
Kanka arkadaş bayıldı. Sen de alsana oradan bir kişi.
User joined your channel.
Aynen atlayın.
He?
Neredesiniz atlasanız
Benim evdeki sen değil misin?
Yok.
Oğlum sen neredesin abi?
Doktor yok mu? Doktor yok mu beyler?
Ha şu sen misin?
Mafyayız biz, doktor yok.
Caner doktor yok mu?
Yok, mafyayız biz.
Buradakiler çıkmıyor.
User left your channel. User joined your channel.
Dayı bende olun ya. Ben de Selamünaleyküm.
Atlayın atlayın atlayın.
Sarsılmaz mı?
Evet.
Cihat Bey burada mı yalnız değil mi?
Evet.
Ha. Oo, bunlar kim?
Bunlar kim ya?
O ne lan? Aa.
Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Şimdi öyle yapmak istedim.
Kavga ediyor.
User left your channel. User joined your channel.
Nereye gidiyor?
Takip ediyor Cihat Bey bu.
Takip ediyor Cihat Bey.
Sık.
Sıkıyorum.
Hayır hayır lan dur.
Yok dur.
O sıktım oğlum.
Tamam takip etmez zaman. Korkuyorum.
Emir Bey nereye gitti?
Baron malikanesine gidiyor Cihat Bey.
Abi sen beni bir kaldır da öyle git.
Neredesin sen?
Yanındayım ya.
Kolumda mısın?
He.
User left your channel. User joined your channel.
İn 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 in.
Sikeyim.
Ben buranı yapacağım. Sikimem başka bir şey demiyorum ben.
User left your channel.
Oğlum hepiniz mi düştünüz lan?
User in your channel timed out.
Aldıkça sana götür.